Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kart sürprizlerini açmaya devam ediyoruz. Bugün üç tane koleksiyonla karşınızdayım ve bu koleksiyonu tanıştırmak istiyorum. Birinci koleksiyonumuz bu bizde Chiikawa. Ee, bu bir hmm, Kore böyle karakter diyerek biliyorum. Oradan çıkan. Ee, burada on tane paket Burada on tane paket var. Paketleri inceleyelim. İlk önce şöyle Genshin Impact. Sonra şöyle Frieren animesindeki şu iki çift. Arkadaşlar bunları ben çift paket yapmadım. Çünkü videonun sonunda çiftli paket nasıl yapıldığına tutorial çekeceğim. Yılbaşı paketi. Sonra çilek. Burada da e, çiftli paket şekilde. Ve bu sarı paketi hiç beğenmedim. Bu gibi oldu. Ama diğer ikisi de çok güzel oldu. Sonra şöyle Hello Kitty paketi. Bu Hello Kitty koleksiyonu geçenki videomuzdan kalan koleksiyon. Ben bundan sadece beş tane paket yapmış, beş tane paket açmıştım. Çünkü geçen videomuzda biz bütün koleksiyonları açmıştık ve bugün yeni koleksiyonlarla geri döndüm. Ee, bu bizde tavşan koleksiyonu. Burada paketler fazla büyük çünkü içindeki stickerler o kadar büyük değil. Neden bu kadar büyük yaptım <laughs> kendim de anlamıyorum. Burada hmm, doksan paket var. Paketlere bakalım. İlk önce şöyle kurbağa, böyle kedi. Hepsi kedi bu arada. Böyle çok tatlı. Sonra son koleksiyonumuz bu bizim Kore çizgi filmindeki karakter Shinchan. Burada bizde onun krakeri var. Kore'de seven eleven marketlerinde satıyor. Ve sonra böyle Shinchan kendisi ve çiftli paket. Ve çok tatlı. Bu, bu çiftli paket çok güzel çıktı. Sonra böyle hmm, bir tane daha çiftli paket. Böyle. Ve video uzatmadan paketleri seçelim. Ee, hangisini açsak? Şu çileği açalım. Sonra şuradan tavşandan hangisini açsak? Şunu salıyorum, bunu açalım. Bu kedi açıyoruz. Sonra Sincan'dan da şu paket açmak istiyorum. Ha, hayır, bugün e, çiftli paket açalım. Şunu. Videonun sonunda bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, bunu seçelim. Ve arkadaşlar bugün bu, bu kadar koleksiyon açıyoruz. Az çünkü ım, yaptığım koleksiyonlardan yine az ekledim. Çünkü videoların daha çok çıkması için. Ve bu Kinder Hello Kitty'sinden üç tane paket açıyoruz bugün. Diğer videomda galiba yani muhtemelen iki tane yeni koleksiyon ekleyeceğim. Ve şimdi ve şimdi bu paketleri açalım. İlk önce şu Hello Kitty'yi bitirelim. Bu Hello Kitty koleksiyonu bitirmek istiyorum çünkü yaptığım koleksiyonlar kadar güzel değil. Geçenki videomuzda bize şöyle beş tane Hello Kitty çıkmıştı. Şu şekilde. Ve bugün bu üç tane Hello Kitty yumurtalarını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, ayağını yapmışım birazcık. Şöyle e, yaz tatilindeki böyle Hello Kitty çıktı. Bu bize dört numaralı buraya. Arkadaşlar ben burada aç, böyle açılma şeyini yaptığımdan açmıyorum. Çünkü o açılmıyor yani. Ben şuralarını kesmemişim. Onu şu an kesmek istemiyorum. O yüzden yırtıyorum. Zaten hepsi aynı. Saklamamın gerekli olmadığını düşünüyorum. Bize burada bir tane daha gemideki, gemide çalışan böyle Hello Kitty çıktı. Bu bizde dokuz numaralı şuraya. Son yumurtamızı açıyoruz. Burada şuradan. üç numaralı böyle yılbaşı Hello Kitty'si çıktı. Şuraya. Ben bu üç e, Hello Kitty'leri videodan sonra yapıştırıp sonra fotoğraf çekip buraya koyarım. Ya da videonun sonunda şöyle çok güzel bir koleksiyon oldu. Gerçekten çok tatlı. Ve şimdi yeni yaptığım koleksiyonları açalım. İlk önce Shinchan'la başlıyoruz. Shinchan koleksiyonuna biz böyle, ah hayır, böyle bir paket seçmiştik. Bize şu an birden altıya kadar bir e, bunun arasında bir tane sticker çıkabilir. İsterseniz e, bir sayı kafanızda tutabilirsiniz. Belki şansınıza e, tutarsınız. Yine nasıl bir sticker çıkacağını, hangi numaradan. Ve ben bu paketi açacağım. Arkadaşlar bu koleksiyonda da stickerler yine sticker değilmiş. Bunu da yapıştırıcı yapıştırıyoruz. Böyle Shinchan çıktı. Çok tatlı. Gerçekten çok güzel. Bu bizde üç numaralı. Bunu da videodan sonra böyle yapıştırırım şuraya. Aha arkadaşlar, hayır arkadaşlar şu an e, şu tavşan koleksiyonu açalım. Çünkü bu galiba e, yatay olarak bu bizde tavşan koleksiyonu sayfası. Şöyle süsledim. Nasıl yine süsleme hiç fikrim yoktu. O yüzden sadece böyle bir küçük küçücük böyle resimler yaptım. Ve kedi parmaklarıyla. Evet arkadaşlar stickermiş. Bize şöyle çok tatlı pembe hmm, tavşan çıktı. Ya arkadaşlar bu aslında pembe değil. Bu mor aslında. Ama stikeri e, üstüne e, bant yapıştırınca böyle pembe oldu. Ben bir tane koleksiyonunda hmm, yine bir tane koleksiyonda şey e, morla boyamıştım ayna kalemle. Onu da üstüne bant yapıştırınca böyle pembe dönüştü. Çok garip gözüküyor. Mor olunca daha güzeldi. Neyse. Bu bizden kaç, hangi numaralıymış? Bu bize iki numaralı. Buraya.
Şu şekilde. Ve şimdi Chiikawa'yı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde çok tatlı, aşırı tatlı sayfa yaptım. Şöyle Chiikawa yazısı. Sonra burada böyle kenarlarında resimler. Böyle paketimizi açalım. Bu bizde bir numaralı galiba. Ve arkadaşlar e, unutmuşum. Şu ilk sayfamızda en güzel Chiikawa'lar çıkacak ve ilk videomuzda en güzel Chiikawa'nın birisi çıkıyor. Bu bir şöyle tada, çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Bu karakter isimlerini bilmiyorum maalesef. Ama böyle mavi şurası işte böyle bir karakter. Çok tatlı. Bir numaralı. Böyle oldu. Arkadaşlar bazen kendi resmime bakarken çok güzel olduğunu fark ediyorum. Ve kendi kendime diyorum ki nasıl bu kadar güzel çizebilirim? <laughs> Ben bile şaşırıyorum kendi resimlerime, yeteneklerime. Böyle çok güzel bir koleksiyon olacak ve çok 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 ve sticker'e çok tatlı. Ben zaten geçen videoda size yeni koleksiyonların aşırı güzel olduğunu söylemiştim. İnşallah beklediğiniz kadar güzel olmuştur. <laughs> Diğer videolarda daha çok güzel koleksiyonlar çıkmaya başlayacak. O yüzden kanalıma daha abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız daha çok video çekisim geliyor. Daha çok video yüklemek istiyorum sizin için. Ve videoları, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve herkesi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Hepsini öpüyorum. Ve bay bay.